Hop, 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 hop. <laughs> Evet arkadaşlar. Herkese merhaba diyelim ya. Bugün alabalık avındayız. Daha doğrusu alabalığa deneyeceğiz. Hava rüzgarlı. Böyle uzun uzun bir YouTube videosu çekmeye de zaten çok alışık değilim. Bu ya ilk video olacak ya da ikinci, üçüncü video olabilir. Bir iki üç video çekmeden de hemen öyle YouTube'a girmek de çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Bakacağız. Yani öyle çok teorik bilginin olduğu vesaire bir şey beklemeyin. Ben işin hep keyif tarafındayım. Yaşadığım keyfi o ekranlara yansıtmaya çalışacağım. Yavaş yavaş bir hazırlık evresine gireyim. Şimdiden bana rast gelsin. Size de iyi seyirler dileyelim. Bu martılar ne yamyam hayvan ya. Aralarında yaralı birisi, yaralı bir martı olduğunda şey yapıyorlarmış. Onu öldürüp yiyorlarmış falan. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yine böyle sağdan soldan duyduğum asparagas bir haber olabilir. Martıları kötüledin diye linç yemeyelim de. Makineyi taktık. Klips kullansam mı? Klips kullanmayacağım. Hassas bir takım yapacağım. Güzel bir sunum yapacağım. Klips düğümü atmayı düşünüyorum. Teorik bilgi vermeyeceğiz dedik. Klips düğümüne falan girdik. Bunu da buraya koyayım. Birazdan kapı falan şöyle bir hafif esnesin, kıralım. Birlikte kamışı denemeden. Bu arada kamışın da denemesi olacak. Kafamı da şöyle... <laughs> Kamışın da ilk denemesi olacak. Makine çok memnun kaldığım bir makine. Ama kamışı öyle çok kullanmadım. Şu şöyle benim gözüküyor mu bilmiyorum ama ufak jiketlerimin olduğu şöyle 2 gram bir jiket.
Hadi gidelim. Haydi. Evet. Alabalık ve sudaktaki en önemli parça. Bir kepçe. İki de olta sanıyorsunuz ama iki de bilek bilek. Hadi bakalım. O zaman bira bismillah. Kamış 0.55. İncecik bir kamış. 60 gram veya 65 gram falandı. 1.85. Minicik bir şey yani. Çok da esnek, hassas. Yani hassaslıkla esneklik farklı şeyler ama ilk atış. Tek el, bir oltayla tek el bir şey atmak hem çok kolay hem çok rahat. Aynı zamanda da böyle kendimi hiç huzurlu hissedemiyorum tek el bir şey atarken. Neden öyle bilmiyorum ama. Oo, İnşallah gözükmüştür. Bir sazan çıktı önümden.
Burada aldınız mı?
Aldım akşam suyu öyle 3-5 alıp alıp bırakıyorum ben. Keyfine geliyorum da.
Evet.
Akşam suyu aldım ama hep yani. Saat 4.
Neyle alıyorsun abi?
Yani silikona da geliyor, kaşığa da geliyor.
Hepsine geliyor yani.
Yani hepsine geliyordan ziyade biraz kullanacağın şeylerle de alakalı. Aldım. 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 Aldım, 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 aldım. Ne olduğunu bilmiyorum ama aldım. Bak, bak. Büyük sudak. Büyük sudak taşa gitmeye çalışıyor. Taşa gitmeye çalışıyor. Yapma, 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 yapma. Müthiş lan. <laughs> Çok ses etmeyelim. Yoracağım biraz. Aldım. Yoracağım biraz. Aldım. Sudak. Gel bakalım.
Niye tutamadım bu türlü ya? Alabalığı aldım.
Heh. Ufak silikon.
Sabahtan beri atıyorsun. Ama diyorum ki bak sen tam zamanında pes ediyorsun. Yani ufak atman lazım. O elindeki silikon büyük.
He.
Alabalık ona vursa da zaten yani alır alır bir şey diyemem. Hani nasip kısmet iş.
Tabii balığın işi belli olmaz da.
Balığın işi belli olmaz.
He.
Ne desek hikaye anlatırız da.
Ya bir
Ben de normalde deniz için uğraşıyorum. Ben de botla çıkıyorum. Şöyle yaptık sadece. Çok güzel boy bir sudak. Herkese rast gelsin. Üstümü başımı ıslattın şerefsiz. 2 gram orak kuyruk. Müthiş bir kopmaz sahte. Alabalık olmadı be. Sudak oldu. Sudak olsun bizim olsun. Balık olsun da. Hepsi iade zaten tatlı sudak. Oo. Hatta aldım. Aldım. Yine sudak ama alabalık değil. Yine silikona geçtim. Ne kadar büyüklüğü olduğu hakkında fikrim yok. Basmıyor çünkü bu hayvan. Yani şu an basıyor. Biraz kafayı kaldırdım. Kocaman da sudak bak. Kocaman. Bak. Geldi yine paşam. Gel paşam. Gel paşam gel. Gel paşam gel gel gel. Gel paşam gel. Gel. Var ya. O kadar çok yakalarım ki şu sistemle. Nasıl var? Hop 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 hop. Bak 0.20 lider. Gaga'da.
Seni çok uğraştırmayacağım ama sen de beni uğraştırma, aşağı gidiyorum. <laughs> Dur. Haydi Allah bakalım. Elimi bırak. Gidersin gidersin, eşek değilsin ya. Merhaba. Avı bitirdim. Mükemmeldi abi. Çünkü incecik takımlarla kocaman balık yakaladım. Yani göreceksiniz izlerseniz. Yani büyük balık, sudak 1,5 kilodan aşağı değil. 0.5 5 atarlı bir kamış. 0.3 PE ip. Binlik 60 santim bile sarmayan bir makina. 0.20'de lider. Ucuna işte ufak ufak silikonlar, orak kuyruk vesaire. Hedeflediğim balık alabalıktı ama yani nasip olmadı. Sudak en az alabalık kadar keyif verdi. Onun kadar hırçın değil. Daha efendi ama ağır bir balık abi. Ağır. Yani elimdeki takımı böyle her an acaba falan oluyorum. Çünkü ilk defa aldım. Çok güvenemiyorum. Yani çok defa videosunu izledim. Biliyorum iyi bir takım. Ama muazzam bir av geçirdim. Çok keyifliydi. Belki YouTube'a birinci, belki üçüncü, belki beşinci videoda atarım ama keyif aldım. Siz de keyif aldıysanız, beğendiyseniz ne mutlu. Beğenmediyseniz falan da yani öyle çok büyük umutlarla bu işleri yapmıyorum. Çünkü keyif içerikli videolar yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Çok mutlu olurum. Videoyu beğenirsiniz. Yani o butona basma değil, olayı beğenirsiniz. Herkese rast gelsin diyorum. Hepinize görüşmek üzere diyorum.